Seneca, Ahlak Mektupları. İkinci Mektup. Bana yazdıklarına, kulağıma gelenlere bakınca senin için haklı bir umuda kapılıyorum. Bir oraya bir buraya koşmuyorsun. Bir sürü yer değiştirerek huzursuz olmuyorsun. Bu çırpınışlar hasta bir ruha göredir. Olgun, dengeli bir ruhun ilk belirtisi bence bir yerde duraklaması, kendi kendisiyle kalabilmesidir. Birçok yazarı her türden okumanın belirsiz, kararsız bir yanı olabilir mi diye de bir gözden geçir bakalım. Ruhunda sürekli olarak yerleşip kalacak bir şey elde etmek istersen, seçkin değerlerle bir arada kalman, onlardan beslenmen gerekir. Her yerde olan hiçbir yerde değildir. Yaşamını kona göçe geçiren insanın şu gelir başına. Birçok konukluğu olur ama hiçbir dostluğu olmaz. Aynı durum ister istemez hiçbir yazarın kişiliğiyle yakın bir bağ kuramayan, her şeyin önünden koşar gibi geçip giden insanların başına gelir. Yenir yenmez çıkarılan yemek ne faydalıdır ne de bedene yayılır. Sağlık için sık sık ilaç değiştirmekten daha zararlı bir şey yoktur. Birçok kitap yorar insanı. Madem elindeki kitapların hepsini okuyamıyorsun, okuduğun kadarını elinde bulundurman yeter. Ama ben diyorsun, bir bunu bir şunu açıp okumak istiyorum. Birçok yemeğin tadına bakmak mızmız bir mideye göredir. Yediklerin çeşitli, değişik gıdalarsa beslemezler seni. Sadece mideyi bozarlar. O halde denenmiş yazarları oku hep. Gün olup başka yazarlara da dönmek istersen daha önce okuduklarına dön yine. Her gün fakirliğe karşı, ölüme karşı, başka felaketlere karşı bir destek sağla kendine. Birçok kitabı gözden geçirdikten sonra da içlerinden bir fikir seç. O gün bu fikirle birlikte kavrul. Ben de öyle yapıyorum. Her seferinde okuduklarımdan bir tanesini yakalıyorum. Bugün Epikuros'ta bulduğum fikir de şu.
Ben bir kaçak gibi değil de bir keşif eri gibi sık sık başkalarının karargahlarına da geçerim. Filozof diyor ki, neşeli fakirlik iyi bir şeydir. Neşeli ise o fakirlik fakirlik değildir zaten. Çünkü çok az şeyi olan değil, hep daha çoğu isteyen fakirdir aslında. İnsan başkasının malına göz dikerse, elindekileri değil, elde edeceklerini hesap edip durursa, hazinesinde, ambarlarında yığınla malı, sürüleri, faiz getiren parası olmuş. Neye yarar? Zenginliğin sırrı nedir diye mi soruyorsun? Önce gerekli olana, sonra da yeteri kadar olana sahip olmaktır.